Kedicik, seni buraya kim getirdi?
Gidecek hiçbir yerim yok, evsizim.
Endişelenme, yanındayız.
Biz diye bir şey yok. Benim müşterim var.
Her şey para değil.
Bıdı bıdı bıdı.
O veya parası olmadan daha iyiyiz.
Evsiz hayvanlara yardım ediyor. <laughs> Para konuşur.
Sonunda sana bakamıyorum bile.
Bunu iltifat olarak mı kabul etmeliyim? Ay ay.
Hayır. Ev nerede?
Bir saniye. Seç bakalım.
Çok saçma. Rezalet. Bu iyi.
Harika seçim.
Önüne baksana. Siparişiniz.
Evet. Teşekkürler.
Wow. Oh. Çok teşekkürler.
Paketi açma zamanı.
Nate, dikkat et.
Hay aksi, yanlışlıkla çöpü karıştırdım da. Değil mi?
Ne oldu? Acele et.
Evine hoş geldin.
İşte tam bana layık bir ev.
Hadi eve taşınma partisi yapalım.
Zenginliğin tadını seviyorum.
Ne yazık ki asla böyle bir evim olmayacak.
1 milyon dolara ihtiyacımız yok. Sana kendim ev yapabilirim.
Gerçekten mi yardımcı olacağım?
İskeletle başlıyoruz. İşte.
Neyin üzerinde uyuyacağım? Yatak istiyorum.
Güzel fikir. Harika bir iş çıkardık.
Hadi süsleyelim.
Bu işe yarar.
Yardım edeyim.
Wow. Sana çok benziyor.
En büyük hayalimdi.
Bir şey daha eklemeli miyiz?
Hamak.
Güzel fikir. Yardım et.
Tamam.
Bitti.
Yukarı nasıl çıkacağım?
İşte böyle.
En güzel ev benim.
Ev mi?
Daha çok hurdaya benziyor.
Evimiz hurda değil.
Bizim evimiz daha iyi.
Bizimki daha rahat.
Asla.
Acıktım.
Bir saniye. Bu işe yarayacaktır. Afiyet olsun.
Zehirleyecek misin beni?
Harika bir yemek bu.
Ben hayattaki en iyi şeylere layığım.
Para konuşur. Sipariş vermek ister misiniz?
İşte böyle. Şefin imza yemeğini istiyorum.
Harika seçim. Buzlu suya ne dersiniz?
Beklemek çok yoruyor. Ağaç oldum burada.
Bir saniye. Güzel. Biraz lüks ekleyelim.
Sonunda.
Afiyet olsun.
Bekle.
Ne?
Sen yedir.
Karşılığında tabii ki sorun değil.
Çok iyi. Bir parça daha lütfen.
Ben bile ondan daha kötü yemek yiyorum.
Çok acıktım. Sadece bu var.
Çok şanssızız.
Yiyecek bir şey yok mu?
Kimin yardım edeceğini biliyorum. Nate, kediyi beslemeye gücüm yetmiyor.
Hayrına çalışmıyorum.
Hey Nate, temizle.
Ah, buldum.
Wow.
Temizlersen parayı alırsın.
Tamam.
Marş marş.
Sıkıldım.
İşim var. Anlaşma bitti.
Ama kediyi besleyemeyeceğim.
Güzel performanstı.
Yemek zamanı.
Yaşasın.
Kaseler gerekiyor.
Süsleyelim hadi. Şablonları keselim.
İşte. Afiyet olsun.
Çok iyi. Çok teşekkürler.
Ah, zavallı kedi.
Nam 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 nam. Çok lezzetliydi.
Louis, her yerin kirlenmiş.
Bana ne? Yıka o zaman.
Dünyanın en iyi spası olacak.
Sırtımı ov.
Hemen efendim.
Güzel. Pati masajı. Sıcak su ekle.
Tabii hemen. Ah.
Kediler suyla anlaşamaz.
Hemen kes şunu, hemen.
Gel de durdur.
Kaçın!
Aa! Aa!
Kedi nerede? Buradasın.
Bitti mi?
Evet, neden bu kadar kirli görünüyorsun? Aa, hemen temizleyelim. Şimdi tarayalım.
Teşekkürler.
Patilerini de silelim.
Çok iyi hissettiriyor.
Au!
Benim hatam.
Hemen halledeceğim. Bundan 40 tane yap.
Anlaştık hemen.
İki parça keseyim.
Bitti.
Hadi yapıştıralım. Şimdi kontrol edelim.
Teşekkürler, artık kimseye zarar vermiyorum.
Sıkıldım, eğlendir beni.
İşine bak, ben palyaço değilim.
Emin misin?
Köpekleri eğlendirmek en sevdiğim şey. Arabaya ihtiyacımız var.
Sürmeyi biliyorum.
Bekle! Direksiyona ben geçmeliydim. İyi misin?
Evet, kesinlikle.
Bu da ne? Bir saniye. Harika bir şey.
Ne yapıyorsun?
Oynuyorum.
Acele et.
Bir sorun var, ayakkabılarım su birikintisi yüzünden kayıyor.
Bak, kedi çöplerle oynuyor.
Ayakkabılarımı temizlersen kedine oyuncak alırım, tamam mı?
Paran olmadan daha iyiyim ben. Biraz hava almalıyım.
Ne yapacaksın?
Görürsün.
Çok merak ediyorum.
Biraz sabret. Hazır.
Hepsi benim için mi?
Bilin bakalım Tayland'a kim gidiyor? Tabii ki siz değil. Güle güle ezikler.
İyi eğlenceler. Wow. Tanrım, teşekkürler. Merhaba. Merhaba. Bu kedi evi için yeterli mi? Tabii ki.
İnşaattan sorumlu olmak istiyorum.
İşim bitince sizi ararım. Tamam, işte telefonum.
Oh.
Nasıl yardım edebilirim?
Köpeğim için bir eve ihtiyacım var. İşte bütçem.
Bu gerçekten yeterli değil.
Yardım edin, uyuyacak yerim yok.
Sana bedava ev yapacağım. Bana yardım eder misin?
Tabii ki. Evet, çok teşekkür ederim. Birazdan döneceğim.
Bir şeye ihtiyacım var. Bu evi beğendin mi?
Hayır.
Oh!
Böyle bir tane istiyorum.
Bir renk seçelim.
Bunu istiyorum.
Hadi yapalım.
İşte siparişiniz.
Al bakalım paranı.
Artık zenginim.
Kutu açmayı seviyorum.
Bu boş. Gerisi nerede?
Senin evin daha güzel olacak.
Bir tasarım buldum. İşte böyle.
Bu gerçekten karmaşık. Yardıma ihtiyacımız var.
Baba!
Baban burada.
Köpek için ücretsiz ev yapmama yardım et.
İşte bunun gibi.
Stacy niye yardım etmiyor?
Büyük bir siparişi var.
Bunu hemen hallederiz.
Oh.
Pia!
Gerisini kendin bitirebilirsin. Güle güle.
Güle güle.
Şimdiden sevdim.
Evi beğendin mi?
Hayır.
Oo.
Uzanacak bir yer yok.
Tamam, hadi bakalım bir. Kilitli. Kutuyu açmak için beğenileriniz gerek.
Lütfen, kendi evime ihtiyacım var.
İçinde ne olduğunu bilmek istiyor musun? Teşekkürler.
Kutu açmaya bayılıyorum.
Vay canına. Masaj koltuğu.
O benim.
Oh, tamam.
Fantastik.
Battaniye ve işte bu.
Bu da ne?
Bayılacaksın. Gülümse. Ne kadar tatlısın.
Beni utandırıyorsun. Başka ne var? Bunu sevmedim. Bu basit. Bu havalı.
İyi bir zevkin var.
Yak şunu.
Dışarıyı dekore edelim mi?
Evet, buraya ve buraya yapıştır. Buraya da. Ve şuraya.
Harika görünüyor ve hala bir ton paramız var.
Zemin soğuk ve sert.
Ve yatak alacak paramız yok. Ah, zengin olmak çok zor. Sen alamazsın. Ah.
Bunu ondan al.
Tamam. Stacy kızmayacak mı?
Hayır, ona söylemeyeceksin değil mi? Şşt. Eşyalarımı kimin aldığını gördünüz mü? Yorumlara yazın. Bundan yatak yapabiliriz.
Güzel fikir.
İçine ne koyalım peki?